Demek insan kafası satıyorsun. Adın ne senin? Fiyatın ne? Eğer iyi bir şeyse kabul edebilirim belki.
Adım da fiyatım da çok pahalıdır. Söylemesem daha iyi olur ya da istersen dışarıda söyleyebilirim. Ne dersin? Gelir misin dışarı? Hı?
Dışarıda birisi mi var?
Evet, bir çocuk.
E, içeri alın. Oo, kırmızı fener.
Kırmızı fener.
Kırmızı fener.
Dün gece Madame Yu'yu kaçıran adam buydu.
Oh, işte o, işte o.
Yeter artık! Ne var bu kırmızı fenerde? Kesin bağırışmayı! Söyle, kimsin sen?
Hang Ching Pao.
Yakalayın şunu çabuk!
Yakalayın! Yakalayın! <laughs> Bay Hu, Bay Hu, lütfen bu sorunu sakince çözün efendim. Lütfen kavga etmeyin. Ne olur efendim.
Duyduğuma göre burası birçok adamla iyi korunan bir kasabaymış. Adamların barışı bozmamak için buraya uğramadılar. Ne var ki dün akşam Madame Yu gösterisindeki karışıklığı duydum. Bu doğru değil. Ben de bu yüzden Cheng ve Hu ailelerine meydan okumaya geldim buraya.
Pekala.
Pekala.
Komutan Lu, bu küçük kasabaya gelişinizi neye borçluyuz acaba?
Bilmiyor musun? Ordu komutanı ordusunu Paytan'da bekliyor. Ve burada bir tiyatronun gösteri yaptığını duymuş. Kendisine de oyunu sergilemelerini istiyor.
Tiyatro buraya yeni geldi. Korkarım ki henüz ayrılamazlar.
Ne demek ayrılamazlar? Komutan ne istiyorsa o mutlaka olur, oynayacaklar.
Peki efendim. Asker!
Emredin.
Bana menajeri çağırın.
Emredersin.
Ee, tiyatroda bir e, yıldız varmış. Ee, adı hmm, neydi bakayım? Yu Yu.
Yupichu.
Evet evet, adı Yu Bichu. Ordu komutanı özellikle onun gösteri yapmasını istiyor. Diğerleri onun için önemli değil. Aksi takdirde ben giderim.
Gitmek mi? Nereye?
Ee, e, cehenneme.